Bugün ekşili patlıcan meftunesi yapıyoruz. Yaz sebzeleriyle yapılabilecek en lezzetli yemek. Benim de en çok yaptığım ve yediğim yemeklerden biri. Diyarbakır yöresine ait yöresel bir yemek. Hadi başlayalım. Önce patlıcanları dilimleyip tuzlu suda bekletelim. Biberlerin içine ayıklayıp onları da küp küp doğrayalım. dört adet büyük boy domatesin kabuğunu soyup onları da küp küp doğrayalım. Bu yemek kuzu etiyle yapılan bir yemek. Kuzu etini kendi suyunda suyunu çektirdikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip kavuruyoruz. Daha sonra pişen etin üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edip salçayı da kavuruyoruz. Şimdi sebzeleri ilave edelim. Biberi ekleyip biraz karıştıralım. Patlıcanı ekleyip onu da biraz karıştıralım. Üzerine iki diş sarımsak ilave edelim ve doğradığımız domatesleri üzerine koyup kapağı kapatalım. Domatesi karıştırmıyoruz. Bu, bu esnada sumağı hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı sumağın üzerine kaynar su döküp on dakika dinlendirdikten sonra sumağı da yemeğe ilave ediyoruz. Ve biraz pişirdikten sonra ekşili patlıcan meftunemiz hazır. Pirinç pilavı ya da bulgur pilavıyla servis edebilirsiniz. Yemeğimizin detaylarını, püf noktalarını sizler için aşağıya ekliyor olacağım.